Merhaba güzel insan, merhaba güzel arkadaşım, merhaba güzel kardeşim. Sein fiilini öğrenmiştik, öyle değil mi? Sein ne demiştik? Almancadaki en önemli iki fiilden birisi. Haben fiili, diğeri ise sein fiili. Sein fiilinin konu çalışmasını yapmıştık ama ben diyorum ki gel bir de çalışma kağıdı üzerinden sein fiilini tekrar edelim. Bakalım sein fiilini tam iyi anlamış mıyız yoksa anlamamış mıyız? Böyle tamamlamamız gereken yerler var mı? Eksiklerimiz var mı? Eksiklerimiz yoksa da şöyle iyice bir pekişsin. Çalışma dersleri serimizde birinci dersimiz Sein fiili olacak arkadaşlar. Şimdi Sein fiilinin örneklerine geçelim. Ama önce kanala destek olmak ve bana destek olmak amacıyla şu anda bulunduğunuz kanala abone olursanız, videoları beğenir ve videolara yorum yaparsanız çok sevinirim. Hadi bakalım Almanca'nın en yakışıklı iki fiilinden Sein fiilinin çalışmalarına başlıyoruz. Sein fiilinin çalışmalarını yaparken, başlarken önce bize ne lazım? Her derste aynısını söylüyorum sana. Geçen derste de söyledim, yine söylüyorum. Önce bize cümle kurmak için personel pronomen yani kişiler lazım. Bu kişiler nelerdi? Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, er erkekler için, sie kadınlar için, es artikeli das olanlar için, wir biz, ihr siz, sie onlar anlamında tekrar edelim. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, wir, biz, ihr, siz, sie, onlar. Şimdi bizim olayımız neydi güzel kardeşim? Sein fiili. Sein fiilini eğer biz bu kişilere göre çekimlersek buradaki cümlelerde de yerlerine doğru şekilde yazabiliriz. Ich sözcüğüyle ben sein fiilini çekimlediğim zaman ne diyecektim? Ich bin. Ich bin. Du bist. Du bist. Er, sie, es ist. Er, sie, es ist. Wir, biz, wir sind. Wir sind. Ihr seid. Ihr seid. Ve sie sind. Sie sind. Burada şuna çok dikkat et. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeceğim. Almanca'da kelimenin başındaki S sesi S olarak okunmaz, Z olarak okunur. Almanca'da E, I sesi yan yana geldiği zaman I olarak okunur. Almanca alfabe videolarımda ve telaffuz videolarımda bunun üzerine çok durdum. Buna çok dikkat et. Bir de Almanca'da kelimenin sonundaki D sesi T, T'ye döner. Yani biz sind demeyiz. Sind, T. Seid, Seid demeyiz. Seid. T'ye çevirerek söyleriz. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Bizim için sein fiilinin çekimleri. Sein fiilleri hangi anlamlarda kullanılıyordu? Bir, ismini söylerken. İki, yaşımını, yaşını söylerken. Üç, durumunu söylerken. Mutlusun, üzgünsün, streslisin, kızgınsın, öfkelisin. Bunların hepsini söylerken sein fiili kullanılır. Başka bir yerde olduğumuzu söylerken, evdeyiz, işteyiz, oradayız, buradayız diye söylerken. Başka bir şeyin büyük olduğunu, küçük olduğunu söylerken, bir şey büyük, küçük, dar, geniş bunu söylerken. Başka bir şeyin rengini söylerken, o sarı, bu mavi, şu şöyle, bu şöyle derken. Başka bir yerde bulunduğunu, hangi şehirde bulunduğunu belirtirken de yine sein fiilini kullanıyoruz. Hadi gel bakalım. Ich bla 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 Canan. Ben Canan'ım. Benim adım Canan demek istiyorum. Buraya ben sein fiilini getireceğim ama nasıl getirmem lazım? Hemen dikkat. Buradaki ne diyorum? Ich. Ich'e göre çekimlediğimde bu dikkat. Ich, ben ne geliyor? Bin. O zaman buraya ne gelecek? Bin. Ich bin. Ich bin Canan. Ich bin Canan. Ben Canan'ım. Benim adım Canan anlamında. Ich olduğu için ich bin diyorum. Du, sen demek. Du kullandığım zaman sein fiilinin hangi çekimli gelecek? İkinci kişi bist. Du bla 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 zwölf Jahre alt. O on iki yaşında demek istiyorum. Sen, daha doğrusu sen on iki yaşındasın demek istiyorum. Sen on iki yaşındasın, ben şu yaştayım, ben bu yaştayım demek istediğimizde sein fiilini kullanıyoruz. Buraya du geldiği için ne gelmesi lazım? Bist. Ne gelmesi lazım? Bist. Du bist zwölf Jahre alt. Du bist zwölf Jahre alt. Sen on iki yaşındasın demektir. Er bla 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 Müller. Er bla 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 Müller. O Müller'dir. O Hasan'dır. O Ahmet'tir. O Ayşe'dir. O Fatma'dır derken de yine biz sein fiilini kullanıyoruz. Yine dikkat, ismini söylüyorum zaten. O sözcüğü nerede oluyor? Bak burada yukarıda. O zaman buraya sein fiilinin hangi çekimi gelecek? Ist. Tekil erkekler için. O zaman bu ne olacak? Er Ist Müller. Er ist Müller. Benimle beraber lütfen tekrar et. Er ist Müller. Er ist Müller. O Müller'dir. O Müller'dir. Veya onun adı Müller'dir şeklinde çevirebiliriz. Sie bla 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 Mädchen. Sie bla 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 Mädchen. O kızdır demek istiyoruz. O erkektir, o kızdır. Cinsiyet belirtirken de yine sein fiilini kullanıyoruz. O kız demek istediğim zaman tekil. Tekilde nerede vardı? Bak şurada sie. Kadınlar için biz o ifadesini kullanmak istediğimiz zaman sie kullanıyoruz. O zaman sein fiilinin hangi çekimi gelmeli buraya? Bak buradaki çekimi. Ist. Sie ist Mädchen. Sie ist Mädchen. O kız. O kız demek istiyorum. Geldik buraya. Wir, wir, bla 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 in der Schule. Wir, bla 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 in der Schule. Biz okuldayız. Bir yerde olduğumuzu belirtmek, bir yerde olduğumuzu anlatmak istiyorsak yine sein fiilini kullanıyorduk. Wir, biz. Eğer biz sözcüğünü kullandıysak, personel pronomunun kullandıysak sein fiilinin hangi çekimini kullanmalıyız? Bak burada gösteriyorum. Sind. Wir sind. Wir sind. O zaman buraya ne gelecek? Wir sind in der Schule. Wir sind in der Schule. Biz okuldayız. Biz okuldayız. Biz evdeyiz. Biz Berlin'deyiz. Biz İstanbul'dayız. Biz oradayız. Biz buradayız. Her zaman sein fiiliyle beraber kullanıyoruz. Ihr bla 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 schön. Ihr bla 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 schön. Siz güzelsiniz. Çoğullara söylüyorum. Orada iki, üç, dört, beş kişi var. Veya altı, yedi, sekiz, on kişi var ve onlara diyorum ki siz güzelsiniz. Ne söylemem lazım? Ihr personel pronomen'ı kullandım. O zaman dikkat. Sein fiilinin hangi çekimi gelmeli buraya? Seid. Hangi çekimi gelmeli? Seid. Ihr seid schön. Ihr seid schön. Siz güzelsiniz anlamında. Sie bla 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 in Berlin. Sie bla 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 in Berlin. Sie onlar Berlin'deymiş. Onlar Berlin'de. Peki ben onlar Berlin'de bir yerde bulunmak anlamında sein fiilini kullanıyorum. Peki buraya ne gelecek? Bak dikkat. Sie büyük. O zaman buraya ne gelecek? Onlar sind. Ne gelecek? Sind. Şöyle yazalım.
Sie sind in Berlin. Sie sind in Berlin. Onlar Berlin'deler. Geldik buraya. Wir bla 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 hier. Biz buradayız demek istiyoruz. Biz buradayız. Wir neydi? Biz. Bak aha da burada. Eğer biz wir kullanırsak buraya hangi sein fiili gelmeli? Sind. O zaman biz buradayız derken ne demeliyiz? Wir sind hier. Wir sind hier. Biz buradayız demeliyiz. Ich bla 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 müde. Ich bla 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 müde. Ben yorgunum, mutluyum, üzgünüm, öfkeliyim, kızgınım. Hepsinde durumunu, duygularını anlatan bir cümlede her zaman sein fiili kullanılır. Ve ben burada ich, ben diyorum. Eğer ben diyorsam sein fiilinin hangi çekimi gelecek? Bin çekimi. O zaman buraya ne diyeceğim? Ich bin müde. Ich bin müde. Ben yorgunum. Ich bin müde. Ben yorgunum. Benimle beraber lütfen cümleleri sesli tekrar et izlerken. Defterine yaz. Defterine yazdı, yazarken de sesli tekrar ederek yaz. Cümleleri sesli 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 sürekli sesli tekrar et. İçinden okursak telaffuzumuz gelişmez, dilimiz gelişmez ama ne kadar fazla sesli tekrar edersek, sesli anlatırsak o kadar iyi gelir. Heute bla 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 Montag. Heute bla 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 Montag. Montag pazartesi demek, heute bugün demek. Heute bla bla Montag. Bugün pazartesi. Ben bugün pazartesi demek istiyorsam bu bir tekil. Buraya ne gelecek? Ist. Hemen yazalım. Heute ist Montag. Heute ist Montag. Heute ist Montag. Heute ist Montag. Bugün pazartesi. Lütfen benimle beraber sesli şekilde cümleleri tekrar et. Anna bla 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 zehn Jahre alt. Anna bla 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 zehn Jahre alt. Anna on yaşında demek istiyorum. Almanca'da iki tane ünlü yan yana geldiği zaman Anna şeklinde okunmaz. Tek harf gibi okuyacaksın. Bunu da telaffuz videolarımızda, alfabe videolarımızda söyledik. Anna değil, Ana. Tek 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 okuyacağız. Ana nedir? Kız. Tekil mi? Tekil. Yani şuradaki sie. O zaman hangisi ekin gelmesi lazım buraya? Sein fiilinin hangi çekimi? Ist çekimi. Anna, Anna ist zehn Jahre alt. Anna on yaşındadır. Eğer yaşını söylemek istiyorsan veya birine yaşını sormak istiyorsan yine biz hangi fiili kullanacağız? Sein fiilini kullanacağız. Der Bus otobüs demek. Der Bus otobüs, gelb sarı demek.
Der Bus bla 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 gelb. Der Bus bla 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 gelb. Otobüs sarı demek istiyorum. Otobüs sözcüğü nereden geliyordu? Bak E'den geliyordu. Hatırla alfabe videosunu, personel pronomun videosunu. Dedik ki D artikeli E olarak döner. Eğer D E olarak dönüyorsa buraya sein fiilinin hangi çekimi gelmeli? Is. Bir şey büyükse, bir şey küçükse, bir şey darsa, genişse, kırmızıysa, maviyse, yeşilse, siyahsa her zaman rengini, büyüklüğünü, küçüklüğünü söylerken sein fiilini kullanıyoruz. Der Bus ist gelb. Der Bus ist gelb. Lütfen benimle beraber tekrar et. Der Bus ist gelb. Du bla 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 zu spät. Du bla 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 zu spät. Du sen zu spät. Çok geç kaldın demek istiyorum. Du sözcüğü neydi? Sen demekti. Sen sözcüğünün sein çekimi ne? Bist. O zaman buraya ne gelecek? Du bist zu spät. Du bist zu spät. Du bist zu spät. Sen çok geç kaldın. Du bist zu spät. Sen çok geç kaldın. Meine Mutter und mein Vater. Annem und mein Vater babam zu Hause. Evde. Annem ve babam evde. Meine Mutter benim annem. Und mein Vater benim babam. Bla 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 zu Hause. Peki annem ve babam derken annem ve babam birden fazla kişiler mi? Evet. Yani onlar demek istiyorum. Onlar demek istiyorsam da buraya sein fiilinin hangi çekimi gelecek? Sind çekimi gelecek. Sind. Sind. Meine Mutter und mein Vater sind zu Hause. Annem ve babam evde. Onlar evde demek istiyorum. Şimdi cümleleri tekrar edeceğim sesli şekilde ve sen de lütfen benimle beraber tekrar et. Bilgisayar başındasın, telefon başındasın, izliyorsun ama lütfen benimle beraber tekrar et. Başlayalım. Ich bin Canan. Ich bin Canan. Ben Canan. Buraya hemen kendi adını koy. Hemen kendi adını koy ve de ki Ich bin Ali, ich bin Ayşe, ich bin Emine gibi söyle. Ich bin Canan. Du bist zwölf Jahre alt. Du bist zwölf Jahre alt. Yani zwölf demek zor olabilir ama öğreneceğiz. Du bist zwölf Jahre alt. Sen on iki yaşındasın. Benimle beraber lütfen tekrar et. Du bist zwölf Jahre alt.
Er ist Müller. Er ist Müller. Er ist Müller. O Müller'dir. O Müller'dir. Er ist Müller. Lütfen benimle beraber sen de tekrar et. Sie ist Mädchen. Sie ist Mädchen. Lütfen benimle beraber tekrar et. O kız. O bir kızdır demek. Sie ist Mädchen. Wir sind in der Schule. Wir sind in der Schule. In der Schule okuldayız demek. Wir sind in der Schule. Benimle beraber lütfen tekrar et. Wir sind in der Schule. Cümlenin başındaki S, Z olarak okunuyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen notunu al. Ihr seid schön. Ihr seid schön. Siz güzelsiniz. Ihr güzel, seid schön. Siz güzelsiniz. Sie sind in Berlin. Benimle beraber lütfen tekrar et. Sie sind in Berlin. Onlar Berlin'de. Sie sind in Berlin. Onlar Berlin'de. Devam edelim. Benimle beraber lütfen tekrar et. Wir sind hier. Wir sind hier. Wir sind hier. Biz buradayız. Ich bin müde. Ich bin müde. Benimle beraber lütfen tekrar et. Ich bin müde. Ben yorgunum. Heute ist Montag. Heute ist Montag. Benimle beraber lütfen tekrar et ama sesli şekilde tekrar et. Heute ist Montag. Bugün pazartesi. Heute bugün, Montag pazartesi. Anna ist zehn Jahre alt. Anna ist zehn Jahre alt. Anna on yaşında. Anna on yaşında. Der Bus ist gelb. Der Bus ist gelb. Lütfen tekrar et benimle beraber. Sakın uyuma. Sakın kendini uykuya dalma. Yüzde yüz öğrenmeye çalışma. Zaman içinde zaten bu cümleleri çok iyi öğreneceksin. Bunlar senin için çerez, çikolata, şeker gibi kalacak. Şu anda sadece sesli tekrar ediyoruz, telaffuzu geliştiriyoruz ve sein fiilini kullanımlarını öğreniyoruz. Der Bus ist gelb. Du bist zu spät. Du bist zu spät. Du bist zu spät. Çok geç kaldın. Du, sen, zu spät. Çok geç kaldın anlamında. Meine Mutter und mein Vater sind zu Hause. Meine Mutter und mein Vater sind zu Hause. Annem ve babam sind zu Hause. Evdeler.
Annem ve babam evdeler. Lütfen tekrar et. Meine Mutter und mein Vater sind zu Hause. Annem ve babam evdeler. Evet, sein fiili için çalışma kağıdımızın sonuna geldik. Burayı tekrar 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 ediyorsun. Sesli tekrar ediyorsun, yazıyorsun. Evin içinde, mutfakta, oturma odasında, yatak odasında, orada, burada, balkonda sesli şekilde bu cümleleri okuyorsun. Bu çok önemli. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Tekrar edelim. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid, sie sind. Bunları ezberliyoruz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bana destek olmak amacıyla kanalı büyütmek, daha fazla videonun gelmesini, daha sık videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı sakın sakın ihmal etmeyelim. Hadi bakalım, bir sonraki çalışma kağıdımız Almanca'nın en yakışıklı ikinci fiili haben olacak. Orada görüşelim.